CGI nedir? Bilgisayar üretimli görüntüleme, bilinen adıyla CGI, bilim kurgu ve fantastik yapımlarla animasyon filmlerde bilgisayar ortamında üretilmiş olan imajların, gerçeğinden neredeyse ayırt edilemeyecek şekilde beyaz perdeye yansıtılmasıdır. Yeşil ekran teknolojisinin ileri bir versiyonu da diyebileceğimiz CGI, görsel sanatçılar ve sinemacıların bir araya gelerek fantastik dünyanın kapılarını aralamasıyla izleyiciye hayal gücünün çok ötesinde deneyimler yaşatır. CGI'ın en çok eleştirildiği kısımsa, hikayenin istediği doz aşıldığında filmin organikliğini kaybedip dijital bir omurgaya oturması. CGI neden pahalı bir teknoloji? Kullanım amacı pahalı setler, lokasyon sıkıntısı ve daha pek çok masrafı azaltmak olan CGI, gelinen noktada bir filme asıl mali yük bindiren kalem halini almıştır. Bunun iki nedeni var. Tasarımcılar ve yazılımlar. Bir sahnenin arkasında modelleme, donanım uygulamaları ve aydınlatma için çalışan 10-12 kişilik bir ekip bulunur. Ve her bir sahne genellikle 4 haftalık bir çalışma gerektiriyor. 1600 saatlik mesai anlamına gelen bu süre göz önüne alındığında, bir dakikalık CGI'nin maliyetinin yalnızca çalışanlar açısından 80 bin dolar ettiği görülür. Bununla da kalmıyor elbette. Bilgisayar temelli bir sistem olduğundan render süreleri, görüntülerin depolanması, kullanılan sistemlerin uzmanlık gerektirmesi ve bu sistemlerin üst düzey maliyetleri, CGI teknolojisinin kullanıldığı bir film ya da diziye milyonlarca dolar yük anlamına geliyor. CGI'yi kimler tercih ediyor?
Where? Oh, yeah.
Maliyet düşürme amacıyla başlanan CGI, gelinen noktada alternatif gerçeklik arayan hemen her yapımda kullanılmaktadır. Bu ister Pi'nin Yaşamı gibi bir dram, ister Büyük Balık gibi fantastik bir yapım, ister Başlangıç gibi bir macera filmi ya da Oyuncak Hikayesi gibi bir animasyon olsun.
You know, you've handled this loss.
CGI teknolojisi günümüzde yüksek bütçeli reklam filmlerinde dahi tercih edilmektedir. Ancak her şeyde olduğu gibi CGI'nin kullanımında doğru doz ve yüksek kalite hayati önem taşıyor.
This will be fun. This will be more fun when everybody's in makeup.
Önce Yüzüklerin Efendisi, sonra da King Kong'la CGI teknolojisinin gelişimine büyük katkıda bulunan usta yönetmen Peter Jackson, büyük yankı uyandıran filmi Hobbit'te çok fazla dijital görüntü kullandığı için gerçeklik algısı yaratmada başarısız olmakla eleştirilmiştir.
Others fight our battles for us!
CGI ilk olarak hangi filmde kullanıldı?
70'li yıllarda çalışmalarına başlanan CGI, erken dönemde simülasyonlar ve bilgisayar oyunları gibi alanlarda kullanıldı. Sinemada kullanıldığı ilk yüksek bütçeli yapımsa 1982 tarihli Tron. Film öyle büyük bir etki yarattı ki bilgisayar efektini hile olarak gören akademi üyeleri filmi Oscar'larda görsel efekt kategorisinde yarışmaktan men etti. Sonraki yıllarda Jurassic Park, Terminator, Matrix serisi gibi bilim kurgu klasiklerinde kullanılan CGI'ın asıl sıçrama noktası ise 2000'de çekilmeye başlanan Yüzüklerin Efendisi serisiyle oldu. Orta Dünya'yı ve karakterlerini yaratmada büyük başarı sağlayan yönetmen Peter Jackson, Gollum karakterini tamamen dijital ortamda yaratarak bir ilki sinema tarihine katmış oldu.
We survived because of me!
Yerli sinemadaki örnekleri nelerdir? 2000'li yıllarda yıllık 10 milyonu aşan izleyici sayısıyla Hollywood yapımlarına kafa tutmaya başlayan yerli sinemamızdaki bu artış, yapımcılara çeşitli hikaye anlatım teknikleriyle ilgili cesaret verdi. Beraberinde büyük bütçeli yapımlar da izleyiciyle buluşmaya başladı. CGI teknolojisinin ilk olarak kullanıldığı yerli yapım uzun süre seyirci rekorunu da elinde tutan 2004 yapımı Gora'dır.
Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna?
2008 tarihli Gora'nın devam filmi olan Arog'da tıpkı ilk film gibi CGI teknolojisiyle Hollywood filmlerini aratmayan sahneler içerir. Seyircinin bu filmlere olan ilgisinin sektöre yeni bir canlılık getirdiği şüphe götürmez. Yine de Fetih 1453 gibi büyük bütçeli yapımlarda da tercih edilen CGI, yüksek maliyet nedeniyle yerli filmlerde çokça karşımıza çıkmıyor.